Aleyküm. Ne diyorsunuz arkadaşlar?
Kabak doğrayayım.
İşten geldim, Hülya kahve yapmış. Kahve yapalım da içelim balkonda değil. Daha pek balkon havası yok da. Soğuk daha.
Yiyek falan başladı.
Daha pek şey yok, soğuk.
Anam bu senin kahven. Acı. Bu benim. <laughs> Birim tatlıyı almışsın. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bir yandan bal kabağı ekleyeceğim. Temizleyeceğim daha doğrusu. Kabak aldıydık da. Kıştan bu yana bu kaldıydı. Biraz çürümeye başlamış. Bir bakım içine ne hallerde ne yollarda. İnşallah bir şey olmamıştır.
Keskin bıçağın yok mu da ağır bıçağın nerede?
O, orada mutfakta.
E ondan keseydin.
Tüh, çürütmüştük. Hiç çürümüş mü ki?
Bozulmuş bozulmuş, at.
Dur bir bakayım da. Hep mi bozulmuş?
At.
Yok la. Her tarafı bozuk değil ki, bu yanına iyi şu yanına.
Yok canım, at gitsin ya, hastalanırsın at ya.
Bir şey olmaz, iyi diyorum ya. Şu yanına bir bakın da. Şu yanına da aynıysa atacağım.
Şuraya ekeceydin işte bak şu koşuya. Orana kim stiller sonra?
Bir. Orada biber stilledim Arnavut biberi.
İyi yapmışsın.
Şu yanına da marul ektim azıcık.
Şey salatalığı ekmiyor mu da?
Kaldı. Ektim.
Ha sen şey stil değil mi seninki?
Ben salatalığı stillemem ki.
Ha, sulamamışsın ama.
Suladım. Suladım yaşar.
Tuttu mu şu anda stili?
Tuttu tuttu.
Bunları da bugün mü yaptın?
He.
Sabah.
Sabahta değil, bugün görme şeyi yaptım bugün. Çadır açtık samanın üstünü çocuklarla.
Açık mı inci?
Yuhu kapattım. Açtık. Ondan sonra da ikiye bir katladım. Kapattık geri güzelce.
Kenarlarını toplayalım güzelce.
Topladım. Tek tarafını az yaptım ki oradan alalım. Yoncalara indirdim, samanlara indirdim. Pek tepedeydi ya. Açınca İsmail'le beraber.
İyi.
Gülüzar ben onlarla uğraştık. Oradan geldim salatalığı ektim. Şu patates doğradım. Necla ablam patates getirmiş. Ondan sonra.
Eline yanayım kahvemde.
Bugün de bu ikinci videom arkadaşlar. Çocuklar inekleri yaymaya götürdüler. Recep'i de ben yatırdım. Gökhan da erken geldi bugün işten biraz. Bunu doğramayı da hiç sevmem.
Bunun öyle rende bıçağı gibi bıçağı yok mu hiç? Rendelemeye.
Bilmiyorum ki.
Bunu her doğramada elimi kestiririm. Her doğramada.
Bunu bir şeyle kes şey diyorlar da doğru diyorlar da neydi lan geçen?
Vardır belki bunların bir özel bıçağı neyim de. Bilmiyorum ben. Bak şurası iyi. Azıcık öyle yemelik çıksa yeter ya. Şuradan şu yanına iyi.
O şey yapmış, hava almış.
Hmm. Şuradan aldı herhalde ağzından.
Hmm. Ağzından hava almış.
Çok oldu ama. Bu zamana kadar durduğuna dua et. Pek bu kadar dayanıklı bir şey değil ki bu.
Mutfakta olmaz normalde bunun <clears throat> soğuk yerde olsa, kemer yerde olsa hiçbir şey olmaz.
Soğuk yerde dursa belki olur da. Hmm. Mutfak sıcak ya. Yemek pişiyor.
Hmm.
Şimdiye kadar da kapı peci örtülüydü. Tamam.
Elimi arayacağım, kapatacağım.
Azıcık çekelim de kapatacağım. Bak peynir bastırılacak.
Hmm. Vallahi kendin eziyet ettiğine de değmez biliyor musun?
Olsun. Küçük tepsiyle borcamla olsa yeter Gökhan. Zaten şey yarısını yer zaplama vereceğiz.
Evet.
Şu o da
Onlar yatacak.
o da çürümüş maalesef. Hı, kabak kokuyor daha.
<laughs> Kokacak ya.
Bayağı çürüyor, sindi mi diye ona baktım da.
Ha. Kabak kokacak ya.
Bir yandan da oya yapıyorum arkadaşlar. Oya da getirdim buraya attım şöyle. Şu halımızı indirsek. Yastığı halıyı da buraya öyle sersin. İrken mi de?
Daha yok. Akşam yağmur yağacak. Yağış var bugün.
Ne mi? Biz yazın burada balkonda otururuz arkadaşlar böyle. Akşamları oturamam Gökhan olmayınca korkarım da. Gündüzleri otururum böyle güneş çöktü mü. Bir yanına çıkmam. Çok nadir kapının önüne çıkarık. Yani ben çıkarım. Normalde komşular çıkıyor da.
Haydi gitti. Kesmedim inek. Bunu inekler yirmi yok ha. Değil mi?
Hı?
İnekler yirmi kaba. Bir sene şu küçük bahçeye ektim arkadaşlar. Kendi şu ufak bahçemi. Nasıl kabak oldu? Bahçeye de şöyle sallıydım borularını. O zaman inek yoktu. O ineğin yeri de yoktu. Buralar bolu dedi. O zaman nasıl kabak olduydu? Şimdi annem de ekmiş kabak. Onun orada da güzel oluyor. Sen kime yazıyorsun ya? Tık tık diye girdi.
İsmail yazmış.
Yemeği alacak olan mı? Ne diyor yine yaz.
Ne yaptın, haber yok mu daha?
<laughs> Maalesef yok. İş aceleyse beklemesin adam. Söyle. Arayayım mı istersen arasın.
Değil mi?
He. Bugün cumartesi işe gitti mi ki?
Gitmiştir.
Yemin de unuttu bilmem onu bayramda aradığımızı. Ana. Kestim bak. Ben biliyorum iyi, ben bunu doğrarken illa keserim elim ayağımı.
Aferin sana.
<laughs> Ayağımı. Elimi illa keserim arkadaşlar. Hemen de kestim işte. Da bıçak keskin değil. Keskin olsa daha çok alır.
Aranıyor diyor, çalıyor demiyor.
Normalden ara o zaman. Onun evinde pek çekmiş. Telefon.
Bak Kandil'de de mesaj yazmışsın. Çünkü ben aradığımı iyi biliyorum da onun için sana açtım.
Ben de aradığımızı konuştuğumuzu bir anda bildim de bu sefer de geri yanıldım. Herhalde dedim aramadık hala unuttuk dedim.
Bak hatta Cehennemin arıyorum diye Cebrail aramışsın da geri döndüm de Emin aradım bak.
Ha.
sekizi kırk geç aramışsın. on üç on dört dakikada konuşmuşsun.
Dur. Hatta Medine de oradan söyledi değil mi? Bayram mübarek olsun abla dedi. Sinan vardı, Esra vardı.
Ha Sinan konuşmadı da
He.
ablam benim oradaydı. Yemek yedik tam diyor.
Tamam tamam şimdi kalan hatırladım. O anda bir hatırlayamadım.
Kendine kadar aramamışsın mı diyor.
He. Unuttuk hala dedim herhalde aramadık. <laughs>
Sana bakma ya.
Vallahi hala aramışsın bak, izleyeceksin ya. Şu da iyi. Şunlar çöp arkadaşlar. İneklere atın yesinler. Yani ekranda sigara içiyor milletin önünde.
Yasak mı?
Yasak değil de yine de yani. Olmadı. Çocuklar da izliyor bizi. Şunu doğrayan da böyle iyi olur diyor.
Niye öyle iyice ince doğrayıyorsun? Yok canım, kalın doğra, ince niye?
Şöyle mi doğrayayım?
Zaten cidden şey ettim erir gider.
Şöyle doğrayayım o zaman.
Ne iteceğim şu bu?
Getir senden bana. Kim yiyor da var.
Ha, Emin Yıldız ablam da istiyormuş.
İstemedi. Ben bir yarısını ona verecektim. Sağlamsa koya yapsın diye.
Yapıcı tabağın birini bir ona ya.
Bakım olmaz öyle de yaparız. Bak gördün mü? Bu ikimize dünya olur. Nasıl rengi var ya.